Merhabalar. Bu, bu videoyu on beş Temmuz ve diğer şeyler için çekiyorum. Bir sürü şey doldu bunlar. Bir on beş Temmuz, iki Beşiktaş fut, tam bilmiyorum, futbol sonunda patlama olmuş. İki tane bomba dolu araç. O patlamış. Adana'da yangın yok, sayılmıyor. Onda ölen yok. O patlama da Adana'da olmuştu galiba. Tam hatırlamıyorum. Bunların hepsi Amerika, yani Amerika yüzünden, yani FETÖ'nün yüzünden. Bunu herkes biliyor ama ben de bir söyleyeyim de bir şeyler bu videoyu çekeyim. Daha söyleyecek bir şey yok. O şehitlerden biri bu izleyenleri birisinden babasıysa Allah rahmet eylesin. Ne diyeyim başka? Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Görüşürüz.